Merhaba arkadaşlar, yepyeni çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda yine sizlerin yüzünü güldürecek efsane bilgiler vereceğim. Bayağı bir ücretsiz çevirme hakkı alacağız. Nelerden alacağız hemen diyelim. Biliyorsunuz hero olarak Alpa'nın kostümü geldi. Bununla ilgili çevirme yapmak isterdim. Şöyle şunu yapayım ama sakıncası yok benim için. Konuşamadım. Bir Alpa'ya tek atmam yok mu? Yokmuş abi. Şu an çevirme yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz geçenlerde Esmeralda Hero kostümünü aldım. Böyle çevirme yaparak. Sonra peşinden ücretsiz çevirme hakları geldi. Çevirme yaparken Esmeralda kostümünü tekrar aldım.
Onun için bana puan lazım. Şu an birinciyi kastık lan. Esmeralda mı durdu orada? Esmeralda da mı durdu?
Ama bana hiçbir faydası olmadı. O yüzden ücretsiz çevirmeleri bekleyeceğim. Ondan sonra Alpha Hero çevirmesini yapacağım. Daha mantıklı geliyor. Şimdi geçelim detaylara arkadaşlar. Yeni gelecek olan ücretsiz çevirme hakları neler olacak onları inceleyeceğiz. Belki videonun sonuna da birkaç Mobile Legends ile ilgili yeni haber eklerim. Emeğin karşılığı olarak sizlerden bu videoya bolca like bekliyorum. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şu anda oyunumuzun etkinlik alanında Hero etkinliği ile ilgili olarak ön kayıt var arkadaşlar. Ön kayıttan ön kayıt yapmayı unutmayın. Çünkü bu çok önemli. Buradan sandık alacağız. O sandıktan da bir tane jeton çıkacak. Yani bilet çıkacak. Ücretsiz çevirme bileti. Alt tarafa bakacak olursak karanlık güçler özel ödülünü kazanmak için iki Ekim'de giriş yap diyor. O özel ödülde ne olacak arkadaşlar? Sandık olacak. Ön kayıt sandığı. Onun içinden karanlık jeton elde edeceğiz. iki Ekim'de de ücretsiz çevirme hakları elde edeceğimiz etkinlik gelecek. O etkinlikten bahsedeyim şimdi sizlere. Karanlık jetonları toplayacağınız görevleri ekrana yansıtıyorum ve tek tek bilgisini sizlere vereyim. Oyuna giriş yaptığınızda bir tane karanlık jeton alacaksınız. Sandıktan da bir tane alıyorsunuz, ediyor iki tane. Arkadaşlarınızla klasik sıralı kulüp oynuyorsunuz. Bir tane daha alıyorsunuz, toplam üç tane oluyor. Yani üç tane çevirme hakkını ücretsiz elde ediyorsunuz. Daha sonra elli elmas yüklüyorsunuz. sekiz tane alıyorsunuz, yüz elmas yüklüyorsunuz. dokuz tane alıyorsunuz. Tabii ki de yüz elmas yüklediğinizde elli elmas yükleme görevini de hallediyorsunuz. Daha sonrasında etkinlikte elmas harcamanız gerekiyor. elli elmas harcadığınızda iki tane karanlık jeton, iki yüz elmas harcadığınızda iki tane daha, beş yüz elmas harcadığınızda altı tane daha karanlık jeton alıyorsunuz ve toplamda hepsi otuz x çevirmeye denk geliyor arkadaşlar. Etkinlik Ekim ayının ikisi ile dördü arasında aktif olacak. ikisi ile dördü arasında karanlık jetonlarınızı toplayıp burada otuz x'lik bir çevirme yapacaksınız. Yapacağınız ücretsiz otuz x çevirme ile birlikte Alpa kahramanının yeni kostümünü buradan elde edebilme şansına sahip olabileceksiniz. Ücretsiz otuz x ile ilgili test çevirmeleri gelecek. Birçok hesaba girip çevirmeler yapacağım arkadaşlar. Şimdi diğer ücretsiz çevirme haberine geçelim.
Diğer ücretsiz çevirme haklarımız ise market alanındaki yıl dönümü kutusuna gelecek. Onları da ekrana yansıtıyorum. Daha önceki videolarımda bahsetmişim ama yine böyle tam bir bütünlük olsun diye tekrar bahsedeyim. Oradaki haklar da şu şekilde olacak. Oyuna giriş yaptığınızda bir tane hediye kutusu alacaksınız. Arkadaşlarınızla klasik sıralı kulüp oynadığınızda iki tane hediye kutusu alacaksınız. Sonrasında etkinliği paylaşınca iki tane daha hediye kutusu alacaksınız. Bunlar ücretsiz görevler. Sandık gelecek mi bilmiyorum ama gelirse de bir tane çıkar. Yani ya beş tane ya da altı tane. Bu etkinlik de yarın gelecek arkadaşlar. Bir aksilik olmasa yirmi beş Eylül ya da yirmi altı Eylül'de gelecek ama sanırım yarın geliyor. Sonra yirmi elmas yüklediğinizde dört tane hediye kutusu. yüz elmas daha yüklediğinizde dört tane daha hediye kutusu. Oyunumuzun herhangi bir yerinde yüz elmas daha harcayınca dört tane daha hediye kutusu. Yıl dönümü kutusu etkinliğinde yani burada iki yüz elli elmas harcayınca beş tane daha hediye kutusu alıyorsunuz. Daha sonra almış olduğunuz hediye kutularını etkinlik alanına, şuradaki etkinlik alanına takas etkinliği gelecek. Takas etkinliğinden hediye kutularınızı gelişmiş bilet ya da normal biletle takas edebileceksiniz. Sanırım bir tane gelişmiş bilet alacaksınız. İki tane de normal bilet alacaksınız. Geri kalanlarla da amblem sandığı alabileceksiniz. Daha sonra toplamış olduğunuz biletlerle birlikte market alanındaki yıl dönümü kısmına gelip çevirme hakkı yapabileceksiniz. Bununla ilgili birçok hesaba girip çevirme yapacağım yine. Onun da videosunu sizinle paylaşacağım. Şimdi geçelim diğer çevirme haklarına. Diğer çevirme hakkımız ise Transformers etkinliği ile alakalı olacak. Hemen şöyle gelelim şuraya. Şu anda biz neredeyiz abi? Bumblebee'nin iç sahasındayız ya. üç gün sonra iç saha bitiyor arkadaşlar. İç saha bittiği için Megatron'un iç sahasına gelmiş olacağız ve Megatron'la ilgili olarak da çevirmeler yapabileceksiniz. Ücretsiz çevirmeler yapabileceksiniz. Onunla ilgili görsel de ekrana yansıtayım. Oyuna giriş yaptığınızda bir tane Transformers bileti alıyorsunuz. Herhangi bir yükleme yaptığınızda bir tane daha Transformers bileti alıyorsunuz. iki T L'lik yükleme bile kabul ediliyor. yüz elmas yüklediğinizde bir tane daha, iki yüz elli elmas yüklediğinizde üç tane daha Transformers bileti alıyorsunuz. iki yüz elli elmas yükleyince yüz elmaslık görevde yapmış oluyorsunuz. Sonrasında yüz elmas harcamanız gerekiyor iki bilet almak için. iki yüz elli elmas harcamanız gerekiyor iki bilet daha alabilmek için. Yani toplam on bilete tamamlamak için bu görevleri yapmanız gerekiyor. Yine iki yüz elli elmas harcadığınızda yüz elmas da harcamış oluyorsunuz. O görevde yapmış oluyorsunuz. Arkadaşlar sizce de Mobile Legends oyunu bu aralar gerçekten çok bonkör değil mi? Yorumda belirtin. Gördüğünüz gibi bakın ekrana görseli yansıttım. Yani bir ay içerisinde toplamda nereden baksanız nasıl diyeyim elli x'lik bir çevirmeye denk geliyor herhalde. Ücretsiz yapacaksınız ve bu ücretsiz çevirmelerden Alpha Hero'yu saymayın. Diğerlerinden çevirme yaptığınızda bir sürü kostüm ve eşya alacaksınız. Alpha Hero etkinliğinin çevirmelerinde ise çerçeve, emoji, saklı heykel, işte ne bileyim Alpha'nın Hero kostümünü bile çıkartma şansınız olacak. Gerçekten çok güzel etkinlikler bizleri bekliyor. Aktif olmayı unutmayın.
Şimdi sizlere acayip hoşunuza gidecek çok şahane bir bilgi vereceğim. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Şuradaki yarışma alanında Şafak Fatih'ine girdiğiniz zaman buradan ücretsiz kostüm alıyorsunuz. Doğru mu? Yani hiçbir kuruş para harcamadan sadece verdiğiniz emek sonucunda bu kostümü elde edebiliyorsunuz. Bunun dışında bir tane daha var abi. Bak çok güzel bir detaya değineceğim. Yani sıkılmadan bekleyin arkadaşlar. Akıl hocası kısmı var değil mi? Buradaki görevleri de tamamlayıp buradan Hilda'nın kostümünü alıyorduk. Doğru mu? Hiçbir kuruş para yatırmadan. İşte olayı nereye bağlayacağım arkadaşlar? Canlı yayın kısmı var ya. Bu canlı yayın kısmı ne oluyor arkadaşlar? Bir kahramanda sürekli kaybettiğiniz zaman sürekli sizi işte git şu canlı yayını izle, kahramanı öğren filan, bunu yönlendiriyor oyun değil mi? Ve biliyorsunuz Mobile Legends oyununda da hani böyle fitlemeler, feederlar falan birçok oyunda vardır da hepsinde var daha doğrusu. Oyuncular böyle feederlarla, fitleyenlerle falan uğraşmasın diye, tam kahramanlar öğrensinler diye, daha doğrusu Mobile Legends oyunu canlı yayınları izleyip oyuncularının heroları tam anlamıyla öğrenmesini sağlamak için yeni canlı yayın özellikleri getiriyor. Bu özelliklerden bir tanesi şu arkadaşlar, canlı yayın marketi. Çok şahane bir şey. Çok sağlam bir kaynak. yüzde on milyon oyunumuza gelecek arkadaşlar. Bu neyle başladı? Oyuna giriş yaptığınızda canlı yayınlarda uyguna ne yapabiliyorduk? Kostümler alabiliyorduk. Ama olay şimdi bambaşka. Bakın burada canlı diyor. Canlı kısmında böyle ekran geliyor, tamam mı? Kahraman yayını izliyorsun, M C L yayını izliyorsun, popüler yayıncıları izliyorsun, işte takip ettiklerin varsa onları izliyorsun, dış yayınlar yapabiliyorsun, Facebook, YouTube'unu falan bağlıyorsun ya. Burada canlı yayın market diye bir sekme daha olacak. O markete tıkladığınız zaman orada birçok eşya olacak. Eşyaların detayıyla ilgili herhangi bir bilgim yok ama şunu diyeyim sizlere, büyük ihtimalle şöyle şeyler olur arkadaşlar. İsim değiştirme kartı, ne bileyim elmas kuponu olur. Ondan sonracığıma böyle kalp toplayacağınız bir şey olur. Ve mantık nasıl işleyecek onun da duyumunu aldım, onu söyleyeyim sizlere. Örnek veriyorum, şuradan e, M C L Ligi demeyelim de şöyle canlıya tıklayalım. Şuradan herhangi bir yayıncının yayınına tıkladınız. Diyelim girdiniz, tamam mı? Yayını izlemeye başladınız. Ve maç yükleniyor. Yayına giriş yaptığınız zaman bir puan alacaksınız. İzlenme süresine göre puan alacaksınız. Ekran yüklensin, daha net göstereceğim. Mesela kalp işareti oluyor değil mi? Belli bir süre yayını izleyince kalp alıyorsun. Tıklıyorsun, iki kalp ne alıyorsun? Aynı o mantıkta olabilir. iki dakikada bir bir şeyler toplayacaksınız. Topladığınız şeylerle birlikte de marketten ödüller alacaksınız. Örnek veriyorum, bazı yayın kanallarında Yayıncıları izleyince işte farklı platformlarda yayıncıları izleyince böyle bir şeyler topluyorsunuz ya. Bunu da öyle düşünün. Buralarda canlı yayınları izleyince Mobile Legends oyunu sizlere eşyalar verecek. Bu eşyaları da markette kullanıp farklı ödüller alabileceksiniz. Canlı yayın marketi ile ilgili ilginç detaylı bilgilere ulaşınca muhakkak sizlere bilgi vereceğim. Dediğim gibi oyunun amacı hero'ları bilmiyorsan canlı yayını izlen, öğren. Bak canlı yayını izlediğin zaman da ben sana ödül veriyorum mantığı arkadaşlar. Çok güzel, bakın şurada mesela sağ tarafa odaklanın, ne var burada? Kalp. beş yüz doksan iki kalbim var ya bak. iki dakika elli bir saniye sonra bir ödül alacağım oradan. Bunun gibi düşünün. İzledikçe bir şeyler toplayacaksınız, marketten alacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Emeğin karşılığı olarak sizlerden bolca like bekliyorum. Çok güzel haberler verdiğime inanıyorum. Açıklama kısmındaki Instagram adresinden beni takip etmeyi unutmayın. Yine açıklama kısmında bulunan Discord adresinden Discord'uma gelmeyi unutmayın. Discord'da bolca çekiliş yapıyoruz. Benimle muhabbet edersiniz, sorularınızı cevaplarım. Yeni arkadaşlar edinirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.